Yozgat'ta AK Parti seçmeninin ilk tur sonrasında seçim hakkındaki görüşlerini aldık.
Dünkü seçimler e, çok güzel bir şekilde geçti. E, ülkemize hayırlı olsun. İnşallah ikinci turda da reis işi bitirecek.
Seçimler için öncelikle vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız geçtiği için. İnşallah seçimde işte bu AK Parti'den Sayın Cumhurbaşkanımızın ikinci tura kalmasına bir üzüldük. Yozgatlı olarak. İkinci, ikinci turda Allah izin verirse alırız.
Ben fazla ilgim yok da böyle şey yani. Ama Recep Tayyip Erdoğan almasını çok istiyorum yani, söyleyeyim şimdiden. Yani C H P fazla desteklemiyorum da. Ya sevmiyorum ya. Şu an hani ülkenin durumu da iyi bence yani gayet. Hani C H P'ye olursa başkan ülkenin batacağını düşünüyorum ben.
Seçimler hakkında e, her zaman reisin yanındayız. Yani Türk halkı şunu bilsin. H D P'nin olduğu hiçbir taraf Türkiye'de seçim kazanamaz. Bunu herkes böylece bilsin. İnşallah reis ikinci turda büyük bir farkla alacak. Teşekkür ederim.
Dünkü seçimlerle ilgili olması gereken oldu. iki bir bir. Aslında İYİ Parti bir almayacaktı ama gene aldı. Ee, bence en iyisi Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci şey tura kaldı herhalde, değil mi? Yani yine de e, en büyük şeyimiz Tayyip Erdoğan, reis. Başka yok. Başkasına oy <laughs> vermek bizi. İkinci turda da yine reis. Beklentimiz yok. Reisten başkası yok. Başka.
Vallahi hak yerini buldu. Yani ikinci tura kaldı galiba seçim. Yani bir, bir uyarı oldu devlete gibi oldu birazcık.
Ee, Seçim sonuçları beklendiği gibiydi zaten. Hepimizin beklediği bir durumdu ikinci tura kalması. O yüzden çok şaşırılan bir sonuç değil. Ülke adına da bizim adımıza da. Ee, o yüzden beklendiği gibi sonuçlar. İkinci turda belli olacak bakalım.